Balık Mutfağının Oscar'ını denizi olmayan Ankara aldı. Şimdi sizi öyle biriyle tanıştıracağız ki o kelimenin tam anlamıyla gurme. Zaten bu yüzden de Dünya Kalite Ödülü'yle onurlandırıldı.
And the Oscar goes to.
Evet, mutfağın Oscar'ı. Bence çok önemli bir ödüldü. Çok mutluyuz. Bana inanılmaz gurur verdi.
Hollywood yıldızlarının hayalini süsleyen Oscar ödülünün film değil mutfak alanında karşılığı bu ödül. Dünya Kalite Ödülü. Bu onuru Türkiye'ye kazandıransa denizi olmayan Ankara'da 12 yıllık bir balık restoranı sahibi Süreyya Üzmez.
Aslında 12 yıl değil, 30 artı 12 yıl. Sokak arasında tabelası bile olmayan bu restorana yerleştim. Ceketimizi giyiyoruz ve mutfağa gidiyoruz.
30 yıl Ordu'da görev yaptıktan sonra hayallerini süsleyen balık restoranını açtı Üzmez. Hangi balık nasıl yakalanır, ne zaman yenir, tıpkı denizler gibi uçsuz bucaksız bir tecrübe biriktirdi. Türk mutfağına aşık Üzmez deyim yerindeyse tam anlamıyla bir balık gurmesi.
Her şeyi mevsimde tüketmek gerekir. Mart ayının balığı henüz dil devam ediyor. Bugün çok güzel diller geldi, Bodrum dilleri. Kalkan yoğun bir şekilde gözüküyor bugünlerde.
Restorana gelen her müşterisiyle tek tek ilgileniyor Üzmez. Güler yüzüyle süslediği sıcak sohbetini eksik etmiyor. Ve tabii masaya konan her üründe eksiksiz kaliteydi. Yine bir gün restoranda müşterilerini ağırlarken İspanyol bir grup geliyor. Hem göze hem damağa hitap eden meze ve balıklarla ağırlanıyorlar. Ve bu ziyaretten birkaç ay sonra da ödül için İspanya'ya çağrılıyor Süreyya Üzmez.
Bu ödülü 28 ülkeye vermişler. Gelmişler restoranımıza habersiz. Şırıngayla zeytinyağını almışlar. Bomesini ölçmüşler. Zeytin yemişler. Çekirdeğinde kostik olmadığını tespit etmişler.
Restoranın duvarları hakkında yapılan haberlerle ve köşe yazılarıyla dolu. Gelip yiyen vazgeçemiyor. Şimdi en iyi gurme Oscar'ının sahibi olarak en iyi balığı, mezeyi sunmanın gururunu yaşıyor.